Yardıma ihtiyacı olan insanlara, özellikle de çocuklara destek olmak amacıyla kurulan Marmaris İhtiyaç Sahipleri İçin Yardımlaşma ve Eğitim Derneği ilk toplantısını gerçekleştirdi. Kurucu üyelerinin dışında yirmi üyeye sahip olan miyed, ekonomik ve sosyal sorunlara çözüm üretmek için çalışacak.
Biliyoruz ki sizlerin de bize destek vereceğine inanıyoruz. Haydi arkadaşlar, kollarımızı sıvayalım. Hep beraber çalışalım ki dünyası kararmış anneye, dünyası kararmış babaya, dünyası kararmış abiye destek verelim. Birlikte çalışalım.
İhtiyaç sahibi olan insanlara ulaşacaklarını ve bu amaçla özellikle okul aile birlikleriyle çalışacaklarını kaydeden Dernek Başkanı Hayat Yaraş, Marmaris ve çevresindeki yardıma ihtiyacı olan çocuklar için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti.
İhtiyaç sahiplerini araştırıp okul, okullarımızdaki yardıma ihtiyaç sahiplerine yardım etmek. Şu an Mardin'de bir okulumuz bizden yardım bekliyor, oraya yardım etmek. Ee, yaşlı ve bakıma ihtiyaç kişilere yardım etmek, engelli çocuk ve ailelerine yardım etmek, çocuk esir, esirgeme kurumundaki sadece bayramdan bayrama hatırlanan çocuklarımızı belli aralıklarla geziler düzenleyip onlara katkı sağlamak.